Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Uzay hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, herkese merhabalar.
Gülfem hocam hoş geldiniz. Pınar hocamızla birlikteyiz. Hocam e, hoş geldiniz öncelikle. E, ilk sorum. Galatasaray Üniversitesi özel bir üniversite mi?
Galatasaray Üniversitesi özel bir üniversite değil. <laughs> Burada öğrenci olan herkesin başına gelmiş bir şeydir. Bütün tanıdıkları arayıp "O siz o parayı nasıl ödeyeceksiniz" filan demiştir. Benim de başıma gelmişti.
Değil ama benim de bununla ilgili bir anım var. Ben kazandığım zaman babam aramıştı, Uzay sen özel üniversiteyi kazanmışsın, nasıl ödeyeceğiz bunu falan, harika yapmışsın falan ama nasıl ödeyeceğiz falan demişti. Gördüğüm kadarıyla burası gerçekten bir özel üniversite havası var ama özel üniversite değil.
Hocam peki neden Galatasaray Üniversitesi? Galatasaray Üniversitesi'ni diğer üniversitelerden ayıran nedir?
Bana kalırsa e, buranın en büyük özelliği küçük bir üniversite olması. Küçükten kastettiğimde ne? Hem az sayıda öğrenci alıyoruz, hem de işte öğretim kadromuz çok rafine ve e, yani sayısı çok olmasa da çok yetkin bir kadro. Büyük e, yüz elli kişilik, iki yüz kişilik öğrencilerin olduğu büyük amfilerde hoca öğrenciyle hiçbir bağ kurmadan mesela girer, dersini anlatır, çıkar. Ve o dersin sınavlarında büyük ihtimalle üç dört tane asistan okur ve ödevleri, projeleri. Bizde öyle olmuyor.
Öğrenci kalitesi çok yüksek. Ben kendimden de biliyorum gerçekten de. Yani e, beraber olduğunuz öğrenciler çok kaliteli insanlar. Hocalarınız çok kaliteli insanlar. Bir anda erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda da Galatasaray Üniversitesi size çok başka üniversitenin açamadığı bir Fransa, bir Frankofon dünyasını açıyor. Bu, ben, ben bu kişisel olarak bundan da yararlandım. Yani e, buradan mezun olduktan sonra Fransız hükümetinin bursuyla Pierre Marie Curie Üniversitesi'nin yapay zeka üzerinde master yapmıştım ben zamanında. Her yıl neredeyse e, Fransa'ya gitme e, şansı elde ettim ve de en iyi üniversitelerden, dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesinde master yaptım.
Galatasaray Üniversitesi Fransızca eğitim yapan tek üniversite olması bakımından zaten başlı başına ayrı bir üniversite oluyor diğer üniversitelere kıyasladığımızda.
Galatasaray Üniversitesi'nin diğer üniversitelerden farklı kılan şey bir, Fransızca eğitim veriliyor olması, iki, öğrenci sayısının az olması. Bundan dolayı da öğrencilerle öğretim elemanları arasında son derece verimli bir bağlantı kurulabiliyor olması.
Derslerin ne kadar Fransızca işleniyor ve hiç Fransızca bilmeyen birisi bu üniversiteye ilk geldiğinde bir sıkıntı yaşar mı?
Toplam ders sayısına bakıldığında yüzde yetmiş beşi kadarı diyebilirim bence. Biliyorsunuz hiç Fransızca bilmeden gelen öğrenciler hazırlık okuyorlar. Biz tabii her aşamada, her sınıf seviyesinde öğrencilerle karşılaşıyoruz. Hem Fransızca bilen hem Fransızca bilmeyen. Ben size şunu Örnek verebilirim. Ee, geçtiğimiz sene bir dördüncü sınıf öğrencisi derste sunum yaptı e, Fransızca ve ben o kadar emindim ki onun çekirdek ailesinin bir üyesinin Fransız olduğundan. E, Fakat sonradan öğrendim ki ilk Fransızcayı buraya hazırlık sınıfına geldiğinde öğrenmeye başlamış. Yani mesela böyle seviyelere de ulaşabiliyor öğrenciler.
Ben de iki bin yılında bu üniversiteye girmiştim. Hiç Fransızca bilmeyen bir öğrenci olarak girmiştim. Burada hazırlık okudum. dört seneyi çok güzel rahat rahat okudum, bitirdim. Fransızca dersleri geçtim. Fransızca matematik, fizik dersleri aldım. Fransızca bilgisayar mühendisliği ile ilgili dersler aldım. Daha sonrasında hatta master'da ve doktorda Fransız hocalarla çalışma imkanı buldum. Yani onlarla rahatlıkla araştırma yapabilecek kadar Fransızca temel almıştım burada. Zaten her sene onlarca e, üniversite sınavıyla Fransızca bilmeyen arkadaşlarımız geliyorlar. Burada hazırlıkta Fransızcalarını öğreniyorlar ve bu dersleri de rahatlıkla anlayabiliyorlar.
Hazırlık senesi biraz meşakkatli bir sene. Yani çok kolay geçmiyor tabii ki, bir dili sıfırdan öğreniyorsunuz. Ama üniversite formasyon hayatınız boyunca e, aldığınız dersleri anlamanız için yeterli Fransızca veriliyor. Derslerin oranlamasına bakarsak da mühendislik için konuştuğumuzda yarı yarıya diyebiliriz.
Üniversitemizin bilgisayar mühendisliği ve endüstri mühendisliği bölümleri her yıl geçtikçe tercih edilme önceliği artıyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani çok hoşuma gidiyor tabii. <laughs> Ne düşünebilirim ki? Ya aslında şöyle, bu biraz böyle dünyadaki ve Türkiye'deki trendle de paralel gidiyor. Genel olarak Türkiye'de de dünyada da bu bölümlerde yükselişler var. Ee, Galatasaray özelinde bizimki bir de kendi, yani bu trendin dışında da ayrıca da yükseliyor. Onu da takip edebiliyoruz.
Bilgisayar mühendisliğini şöyle görüyorum ben, yani ortamdaki yakışıklı çocuk ya da güzel kız gibi görüyorum. Yani diğer e, diğer mesleklerden farklı. Yani bugün artık teknoloji çağındayız, bilgi çağındayız ve de e, işin kalbi burada. Dolayısıyla herkesin buna ihtiyacı var. Hele ki böyle yapay zeka, veri bilimi gibi alanlar. Bugün artık farklı üniversitelerde bunların işte kendi başlı başına bölümleri kuruluyor. Bizim üniversitemizde de gördüğüm kadarıyla bununla ilgili bir Ar-Ge merkezi kurulacak ve de hocalarımız bu yönde e, gelişim gösteriyorlar. Çok farklı meslek alanlarından bizleri arıyorlar. Mesela diyelim mimarlıktan, psikolojiden, sosyolojiden falan hepsinin bize ihtiyacı var. Yani bu, bu e, bilgisayar mühendisliğine ihtiyacı var. Kodlama bilmeyen e, bir şey yapamaz çağındayız yani bence.
Bu birazcık şey gibi aslında, moda gibi, yani yükselen bölümler bunlar. Ya zamanında işte mesela tıp çok ilerideydi. Şimdi mühendislik bölümleri atağa geçti. Bilgisayar mühendisliği de endüstri mühendisliği de bence, kendi fikrimi söylüyorum, joker bölümler. Yani siz bu bölümlerde okuduktan sonra istediğiniz yerde çalışabiliyorsunuz ya da çalışmalarınızı ilgi alanınıza göre yönlendirebiliyorsunuz.
Bilgisayar Mühendisliği bölümünde akademisyen öğrenci ilişkileri nasıl sizce?
Küçük bir ortamdayız, bir aradayız. Ee, yani böyle yüzlerce öğrencinin arasında kaybolmayacaksınız. Çok daha kısa, çok daha küçük, e, kompakt, butik bir üniversite. Dolayısıyla çok e, istediğiniz zaman erişebileceğinizi düşünüyorum akademisyenlere.
Daha eski üniversitelerde ve daha büyük üniversitelerde geçmişten gelen çok fazla hoca var. Dolayısıyla hani devlet üniversitelerinde özellikle kadrolarda bir şey olduğunda, doluluk olduğunda gençler için, genç kadrolar için şey bulunamayabiliyor, imkan bulunamayabiliyor ama bizde durum böyle değil. Hocalarımız çok genç. Ee, ve de birçoğu zaten Galatasaray yolundan geçmiş. E, buradaki öğrencilerin sıkıntılarını biliyorlar, işte e, hayattan beklentilerini biliyorlar, bu kurumun neler verebileceğini biliyorlar. E, oradan bir bağ kuruluyor bence öğrenciyle.
Şimdi öğrenciler tarafından onu sizlere sormak lazım. Benim açımdan ben öğrencilerle iletişim kurmaktan gayet mutluyum. Yani sınıfımdaki öğrencileri ismen, hatta soyadları ve nereden geldikleri, bazen aile detaylarına kadar tanımak bence güzel bir şey. Çünkü bu aradaki iletişimin de kalitesini arttırıyor. Ve e, hani derse girdiğinizde kimlerle ders yapacağınızda dersin de e, içeriğini, niteliğini, kalitesini arttırıyor. Onun
Mühendislik ve Teknoloji Fakültesi'nde Galatasaray'da iki tane bölüm var ve e, öğrenciler bölüm değiştirebiliyor mu? Bu süreç nasıl işliyor? Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Evet, iki bölüm arasında öğrenciler bölüm değiştirebiliyor. Birinci ve ikinci sınıfta böyle bir imkan var. Ee, yani başarı durumuna göre seçim yapılıyor. Her sene bir ya da iki öğrenci bu hakka sahip olabiliyor.
Çap yap programları var mı?
Çap yap ikisi de var. Ee, bizim fakültede endüstri bilgisayar mühendisliği arasında çap ve yap var. Ee, aynı zamanda endüstri mühendisliğinin işletme, iktisat ve uluslararası ilişkilerle yap programı var.
Erasmus Plus programı ile ilgili bilgi verebilir misiniz?
Biz üçüncü sınıf öğrencilerini yolluyoruz Erasmus Plus programına dahil ülkelere. Öğrencilerimiz ağırlıklı olarak Fransa'yı tercih etseler de tabii ki o listede yer alan diğer üniversitelerde e, olası. Mesela son senelerde Hollanda'daki üniversiteler ilgi görüyor. Yani illa Fransızca bir üniversite seçim baskımız yok tabii ki. Aslına bakarsanız bölümümüzün belki de en avantajlı olduğu nokta Erasmus'a katılım. Çünkü e, kontenjanımız ve öğrenci nüfusumuzu kıyasla Erasmus yapabilme oranımız çok yüksek. E, belirli bir not ortalaması istiyoruz ama bu e, şimdi not ortalamasını söylemeyeceğim ama çok yüksek bir ortalamada değil yani. E, bu sebepten de Erasmus'a gitmek isteyip de gidemeyen öğrenci sayımız gerçekten tek tük kalıyor.
Hocam mezunlar ağınız, e, mezunların işe alımlarına ne kadar aktif?
Özellikle bir iki sene sonra mezunlarımızla konuştuğumuzda yani görüyoruz ki o ağlar çalışmış, e, mezunlarımızın olduğu yerlere girmişler. Zaten belli başlı e, Fransız şirketlerinde çalışanlarımız var ve e, onları zaten biz biliyoruz orada olduklarını ve yönlendirmelerde oluyor özellikle stajlarda.
Yani işe alımlarda şöyle diyelim, bizim öğrencilerimizin genelde işe girme sıkıntısı pek olmuyor. Hani diyelim ki bir öğrenci iş bulamadı, o zaman biz kendi arkadaşlarımıza, Mezunlar Derneği'ne ya da zaten e, staj için olsun, işe alımlarda olsun, yine e, biz de buranın mezunu olduğumuz için arkadaşlarımızdan ya da de, dernekten gelen ilanları öğrencilerle paylaşıyoruz. Dolayısıyla pek fazla sorun olmuyor. Oldukça da aktif olduğunu söyleyebilirim.
MÜDEK e, akreditasyonu ile ilgili de bilgi verebilir misiniz?
E, bu da mühendislik e, eğitimi veren kurumlara verilen e, uluslararası standartlarda eğitim verildiğini gösteren bir akreditasyon sistemi. Bizim fakültemizde her iki bölümümüzde bu akreditasyonu aldı. E, ve şu an akreditasyon e, geçerlilik sürecindeyiz. Yani birkaç sene sonra tekrar yenilenmesi için e, başvurularımızı yapacağız. Dolayısıyla MÜDEK akreditasyonumuz var.
Hocam peki bilgisayar mühendisliği denince aklınıza ilk gelen şey ne ve
Bilgisayar mühendisliği deyince benim ilk aklıma gelen şey modelleme oluyor. Yani ee, ben o konularda çalıştığım için herhalde belki sizler bunu daha çok yapay zeka veya makine öğrenmesi ismiyle duymuşsunuzdur. Şimdi artık direkt aklıma gelen ilk şey o oluyor arkadaşlar. Eskiden yazılım derdik herhalde ama şimdi modelleme geliyor aklıma.
Bilgisayar mühendisliğini anlatabilirim. Yani genel olarak tanıtımlarda şunu söylüyorum, onu söyleyeyim. Yani mühendislik formasyonu standarttır. Bütün üniversitelerde aynı şekilde verilir. Her üniversitenin ders programına baktığınızda e, mühendislik formasyon dersleri ve bilgisayar mühendisliği bölüm dersleri görürsünüz. Bizim üniversiteyi diğer üniversitelerden farklı kılan taraf bunun Fransız sisteminde yapılıyor olması. Yani aslında analitik düşünceye birazcık daha önem veriyoruz. Yani bu da ne demek oluyor? Sizin sonucu bulmanız yetmiyor. Sonuca giden yolu da göstermeniz gerekiyor. Yani doğru sonucu bulup yanlış yoldan giderseniz o pek değerli olmayabiliyor. Ama yanlış sonuca e, doğru bir yoldan ilerlerseniz onun değeri olabiliyor diyebilirim.
Galatasaray Üniversitesi'nde e, öğrencilere ilgilendikleri alanda proje yapma ve araştırma imkanları ne şekilde sunuyorsunuz? Okuldaki laboratuvar ve çalışma alanları ne durumda?
Ya okulun alanı çok kısıtlı olduğu için fiziksel olarak böyle büyük laboratuvarlar, işte öğrencilerin hepsini bir araya getirebileceğimiz alanlarımız yok doğruya doğru. Fakat hocalar öğrencileri tanıyor. Hocaların çalışma konularında yaptıkları projelerde duyurularla öğrencileri kendi projelerinde araştırmacı olarak alabiliyorlar. Lisans öğrencileri dahi bunu yapabiliyor. Bu mesela çoğu üniversitede olmayan bir şey. Yani genelde araştırma projelerine yüksek lisans veya doktora öğrencileri katılır. Bizde lisans öğrencileri de yer alabiliyor.
E, zaten okulu bitirmek için e, hemen hemen bütün mühendislik bölümlerinde olduğu gibi bitirme projesi var. Bitirme projesine özellikle önem veriyoruz. Öğrencinin istediği konuyu seçmesini mutlaka sağlıyoruz. İstediği hoca ile çalışmasını da mutlaka sağlıyoruz. Bir kere en büyük proje o oluyor. Ee, o iki dönem boyunca sürebiliyor bazı öğrencilerinki ama çoğunluğu bir dönem boyunca çok sıkı bir şekilde çalıştığımız bir proje oluyor. Bir kere o zaten uygulamayı da yaptırdığımız bir şey. Bunlar dışında zaten e, uygulama içermeyen dersimiz pek kalmadı artık.
Bu süreçlerde öğrencilere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü zaten çok az sayıda öğrencimiz var. Onların ilgi alanları doğrultusunda işte kulüp çalışmalarında olsun, başka bir şeyler, ders dışında bir şeyler öğrenmek istiyorlarsa ya da işte laboratuvarları kullanmak istiyorlarsa hocalarla konuştukları takdirde işte laboratuvarı açabiliyoruz, kullanmaları için izin alabiliyoruz veya e, işte hafta sonu, hafta içi akşam saatlerinde biz gelip açıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Derste teorikte e, öğretilenleri pratiğe dökmek için neler yapılıyor?
Ya özellikle bilgisayar mühendisliğinde üçüncü, dördüncü sınıf derslerinin e, büyük bir kısmı zaten hem teorik hem pratik olarak veriliyor. Yani beş saatlik ders üç artı iki gibi veriliyor. üç saat teorik, iki saat pratik.
Bunun için laboratuvar dersleri var ki ben de zaten araştırma görevlisiyim ve benim de girdiğim bütün dersler uygulama dersleri. Ee, işte gerek donanım dersleri olsun, gerek yazılım dersleri olsun. Gerçi şimdi Covid dolayısıyla tabii e, laboratuvarlarımızda yapamadık bir süredir dersleri ama normalde laboratuvarda uygulamalı olarak ya sırf öğrenciler çözüyor ya da hocayla beraber tahtada ya da bilgisayar başında çözüm üzerinden çalışıyoruz ve teorik bilgiyi bu şekilde pratikle desteklemeye özen gösteriyoruz.
Her hocamızın e, projeleri var. Bunlar bilimsel projeler. Onun dışında sanayiyle de işbirliği içerisinde olan, kendi şirketi olan hocalar var. Ben de kendime danışmanlıklar veriyorum ve orada e, dışarıdaki, yani sektörün neye ihtiyaç olduğunu biz, ben kendi adıma biliyorum ve öğrencilerimizle de bunları paylaşmaya hazırım.
Her dersin mutlaka bir projesi olmasını sağlıyoruz. E, teorik bilginin de çok önemli olduğuna inanıyoruz tabii ki. Bunu da çok sıkı bir şekilde veriyoruz. Fakat pratiğe dökmeyince e, bence kendi fikrimi söyleyeyim, öğrencinin kendine o konudaki güveni eksik kalıyor. Ben sadece bu amaçla bile e, mutlaka her derste bir proje verilmesi taraftarıyım.
Ders içeriğimizden de bahsedebilir misiniz? Ve ek olarak üçüncü ve dördüncü sınıfta seçmeli dersler alınabiliyor mu?
Ders içeriklerinde ben kendi derslerimin içeriklerinden bahsedeyim. Ee, en sağlıklısı öyle olur. Ben veriyle ilgili dersleri veriyorum. Bir de olasılık istatistik derslerini veriyorum. Yani veri analizi, veri bilimine giriş, veri madenciliği filan gibi dersleri veriyorum. Ee, burada da modelleme temelleri, istatistiğin temelleri, onun da daha temeli olan olasılıkları, olasılığı anlatıyorum.
Ders içeriği şöyle, dört senelik bilgisayar mühendisliği formasyonunda ilk iki seneniz yoğun mühendislik formasyon dersleriyle geçiyor. Yani matematik, fizik, birinci sınıfta kimya, ikinci sınıfta birazcık daha elektrik, elektronik dersleri devreye giriyor. Bunun yanı sıra, yanı sıra dil dersleri de var. Fransızcayı öğrenebilmeniz ve unutmamanız için bir takım dersler var. Üçüncü ve dördüncü sınıfa doğru artık yavaş yavaş bölüm özelindeki dersler, işte daha yazılım temelli, donanım temelli dersler devreye giriyor. Dördüncü sınıfta da ve üçüncü sınıfta da biraz başlayarak bir sürü seçmeli ders sunuyoruz öğrencilere ki herkes kendi yolunu kendisi çizebilsin.
Son senelerde bu bahsettiğim gibi o kadar genişleyen bir dünyayı en azından böyle seçmeli derslerle tanıtmak amacıyla mümkün mertebe çok çeşitli seçmeli ders yaratmaya çalışıyoruz. Hedefimiz de işte her sene ekler yaparak ve güncel teknolojileri takip ederek konuları, trendleri böyle derslerle öğrencileri tamamlamak.
Okulumuz akademisyenleri öğrencilerin yaptığı ders dışı aktivitelerde ne kadar etkin rol oynuyor?
Ya biraz şöyle, şimdi biz zaten istekli öğrenciyi gördüğümüzde böyle gözlerimizden <laughs> yaşlar akıyor. Hani koşa koşa ona sarılmak istiyoruz. Ee, hemen hemen her hoca öğrenci eğer nitelikli bir şey yapmak istiyorsa ona böyle koala gibi yapışıyor ve beraber <laughs> çalışmak istiyor.
Öğrenciden gelen istek hiçbir zaman geri çevrilmiyor. Ona çok içim rahat bunu söyleyebilirim. Bir proje olabiliyor, robotik kulübümüz, işte bilişim kulübümüz, D S C kulübümüz, yani bunlar oldukça iyi çalışan kulüpler. O hocalar da tabii ki destek vermeye çalışıyorlar.
Kulüp aktiviteleri ya da yarışmalara katılmak istedikleri zaman işte yer, mekan, e, zaman, çalışma grubu vesaire gibi durumlarda e, bize geliyor öğrenciler. Biz de elimizden geldiği kadarıyla işte genel sekreterlikle konuşarak olsun, e, idareyle konuşarak olsun onların istekleri doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Galatasaray'ın bir ruhu var. Ben burada öğrenciyken de hatırlıyorum. Yani üst sınıftakiler alt sınıftakileri her zaman kollardı ve işte ne bileyim işte C dersleri verirlerdi. Hani programlama dersleri verirlerdi. Yani hocaların dışında öğrenci öğrencilere böyle bir şey vardı ve bunun yani bu Galatasaray ruhunu sanırım hala da devam ediyordur.
Akademik hayat boyunca hangi programlama dilleri öğretiliyor hocam?
Ee, bilgisayar mühendisliğinde ilk sene Python ve C öğretiliyor. E, nesne yönelik programlamada Java öğretiliyor. Benim derslerimde R, özellikle R dersi anlatmıyorum ama projeleri yapmak için R'yi öneriyorum. E, bu bir opsiyon gibi, yani isterse öğrenci R de öğrenebiliyor.
C, C plus plus, Java, Python bunların öğretildiğini biliyorum. Zaten genel olarak bir programlama dilinin, yani algoritmanın mantığını anladığım zaman diğerlerine geçiş kolay oluyor. Bir de çağı yakalamak lazım. Yani şu an neler popüler, onlara bakmak gerekiyor. Yani bence kesinlikle Python öğretilmeli. Şu an en popüler dillerden bir tanesi.
Programlama dilini öğretmekten ziyade o derse yönelik kullanabileceğiniz araçları ya da programlama dillerini öğretmeye çalışıyoruz ki hani biz size temeli verelim, siz temelin üstüne istediğiniz dili, istediğiniz e, şeyi, e, problemleri çözmek için kullanabilin. Onun üstüne istediğiniz kadar inşa edin.
Okul mezunlarının peki iş bulma oranları ne kadardır? Oranı nedir? En çok merak ediyorum.
Şimdi <laughs> buraya böyle bir grafikle çıkmak gerekirdi herhalde. Yani biraz şeyden cevap vereyim, istatistiklerden falan değil de böyle hani sezgisel cevap vereyim. Ee, Benim duyduğum bugüne kadar bilgisayar mühendisliğini bitirip de kendisi özellikle tercih etmediyse işsiz kalan kimse yok. Bizim bölümden bahsediyorum, Galatasaray Bilgisayar Mühendisliğinden.
Ben burada da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kadar yetenekli öğrencilere herkesin, sektörün çok ihtiyacı var. Sektöre çok büyük bir ihtiyaç var. Dolayısıyla da böyle bir problem asla olamaz diye düşünüyorum. Yani kesinlikle en iyi yerlere, sadece yurt içinde değil yurt dışında da en iyi yerlere rahatlıkla gelirsiniz.
Biz en son akreditasyon için bir çalışma yürütmüştük Covid öncesinde. Yüzde yüze yakın diye hatırlıyorum, bilmiyorum. Şimdi Covid girdiği için araya bu şeylere tam olarak, e, istatistiklere tam olarak hakim değilim. Ama iş bulma konusunda benim çalıştığım süre içinde on senedir burada çalışıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşayan öğrencimi hatırlamıyorum.
Okul dışı aktivite, aktiviteler ve yarışmalarda öğrenciler ne kadar rol alıyor?
Daha çok yani son birkaç senede özellikle işte sizler başta e, bayağı aktif işler yapıyorsunuz, Google D S C Kulübü. E, yarışmalara katılan öğrencilerimiz var. Zaten hani öğrencilerde şeyi de görüyorum, yarışmaya katıldığında birinci oluyor, geliyor falan gibi. Hani keşke daha çok katılsa. E, kapasite çok fazla. Belki biraz daha böyle şeyi arttırmamız gerekiyor hep beraber. Görünürlüğümüzü, aktivite sayımızı falan arttırmamız gerekiyor. Ama sizin kulüp Google D S C bayağı iyi yapıyor bu işi.
Zorunlu staj var mı bizim okulumuzda?
Evet, mühendislikte zorunlu staj var. Ee, bilgisayar mühendisliğinde ikinci sınıfın sonunda yazın yirmi iş günü donanım stajı, üçüncü sınıfın sonunda da kırk iş günü yazılım stajı yapmak gerekiyor. Bunlar ders gibi sayılıyor ya, bunlar mutlaka yapılması lazım mezun olmak için.
Okulun bilgi işlem dairesinde çalışabiliyor mu öğrencilerimiz?
Evet, öyle bir İmkan var. Ben tam e, şu an ismini söyleyemeyeceğim e, ama bir iş dalımız var. E, hatta kütüphanede de çalışan öğrencilerimiz var aynı şekilde. Yardımcı öğrenci sanırım adı. E, bilgi işlemde de çalışabiliyorsunuz, kütüphanede çalışabiliyorsunuz. Bu tip imkanlar oluyor.
Yani bunun için belli bir konten-, kontenjan var. İsterlerse öğrenim hayatı boyunca asistanlık, stajyerlik gibi bir şey yapabiliyorlar. Bazen de eğer e, araştırma alanında staj yapmak isterlerse buradaki hocalarla anlaşarak e, bilgi işlemin altında stajlarını yapabiliyorlar. Ama bu biraz e, özel bir durum.
Cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Tamamdır. Böyle o zaman.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, biraz
Sağ olun, çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederiz.
Bilgi verdiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ederim.